Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmam krem renkli bir yazmam. Kenarına yapacağımız modelimiz belki bizi birazcık uğraştırabilir ama kesinlikle e, kalıp gibi duracak bir model. Ütüsü de çok kolay olacak çünkü biraz küçük gözlemelerle yapacağız bu modeli. Kenarında da gene kontür işlemi olacak. Kontür işlemli olan modellerde bozulma ihtimali çok çok daha az. E, daha muntazam bir görüntüsü oluyor bu tür modellerin. Şimdi ben buradaki renklerimi hazırladım yazmamın içerisine uygun olarak. Ee, çok da sevdiğimiz, beğendiğimiz bir yazma olmuştu bu. Hep beraber. Ee, şimdi bu yazmam benim Cenk hanımlar. Cenk'in desenlisi. Şöyle bakın. Cenk desenlerinden. Daha öncesinde de bunun kenarına çok defa modeller yapmıştık. Şimdi hemen ip ayarlamalarımızı yapalım. Krem rengim var. Çizmeli yedi yüz on iki zemindeki rengim. Böyle bir rengim var. Petrol olarak geçiyor bu. Leylak marka. E, turkuaza çok andıran güzel, çok güzel bir rengi var. Şöyle bir kahverengim var. Sütlü kahve. E, Altın Başak dört yüz yirmi altı bunun da numarası. Ve şöyle e, açık bir sarım var. Bunun numarası yokmuş hanımlar. Çok eskiden bu ipim benim. Bu da Altın Başak olduğunu biliyorum gene bu ipimin de. Şimdi taban zürafalarımı ben yeşille hazırlayacağım. Bir de kına yeşilim var. Bunu unuttuk. Kına yeşilimde Altın Başak beş yüz seksen bir. Şöyle buradaki yeşillerimle uyumlu. Yeşilimle zürafalarımı hazırlayayım. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, taban zürafalarım hazır. Hemen ara modelimizle başlayalım. Bir tane zürafa geleyim. Buna geri dönüyorum ara modelim için. Ve buraya üç tane pırpır yapacağım. Bu boylarda bir, iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptıktan sonra yandaki gözlemeye iniyorum.
bir, iki, üç ve bu dördüncüye tekrar geri döneceğim. dört tane zürafa yaptım. Bak bir, iki, üç, dört, dördüncüye geri dönüyorum. Ve buradan hemen gene üç tane pırpır yapacağım. üç tane pırpır yaptım. Şimdi benim ara modelim bu şekilde devam edecek ama modelimizi bırakmak için boşluk bırakacağım şimdi. Daha fazla ara modeli yapmayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptıktan sonra burada bir tanesini boş bırakacağım. Bir diğerine geliyorum. Şöyle bir köprü yapacağız buraya. Bunun içerisine geri dönüp buradan da düğümümü şöyle en dibe sola doğru aldım. Buradan hemen bir minik yaprak oluşturacağım. Şöyle pırpırlarımı yapayım. bir, iki, böyle dört tane yaprağımı, yaprağım için pırpırımı oluşturdum. Şimdi buradan şu en sondaki e, pırpıra geçiş yapıyorum. İpimi atlatacağım yani. Buradan tutup hepsinin üzerinden şöyle atlatıyorum. Ve buraya bir tane pırpırla başlayacağım. Pırpırımı yaptım. Hemen bir yandakine geliyorum. Bir yandakine bu şekilde eksiltme işlemlerini yapacağım. Bakın üç tane kaldı. dört tane ile başlamıştık. Tekrar ipimi atlatıyorum.
Kenar pırpırını yapıp yandakilerine geçeceğim. Tekrar atlatıyorum ipimi. Bir tane kaldı. En tepeye geldiğimde buraya da şöyle iki tane pırpır yapacağım en tepeye. Bir ve iki. Yaprağım, kenar yaprağım bu şekilde hazır. Şimdi şuradan da aşağıya doğru iniyorum. Buradaki gözlemeleri batarak tek tek aşağıya doğru iniyorum. Bakın buraya kadar geldim. Pırpırın olduğu, şu tabanda yaptığımız dört tane pırpırın olduğu yeri de yine bu şekilde aşağıya doğru ineceğim. Buraya da şimdi gene dört tane pırpır yapacağım. Çok büyük değil. Şöyle şu büyüklüklerde olacak burası. bir, iki, bu ipim yeter inşallah. Şöyle üç, bir tane daha yapayım. Hemen. İpim çok az kaldı ama alacak. Şöyle dördüncü pırpırım. Dört tane de buraya pırpır yaptım. İyice sıkılaştırıyorum. Şu ileriden keseceğim. Ve buradan şimdi eklememi yapıp, e, buradan ip, ip eklemesini yapıp devam edelim. Şimdi bu bizim şu biten ipim. Bunu böyle arka tarafta duruyor. Şu da yeni ipim. Buradan bir önden, bir üstten, bir alttan atıp buraya şöyle bunu en uca da getirebiliriz şu şekilde. Buradan sıkıca tutturuyorum. İyice sıkıca tutturdum. Ön tarafta kesilecek ipimin ucu yok. Arkadaki ipi kesebilirim. İp eklememi de burada yaptım. Bu kısımlarda yaparsak tabii hiç e, ekleme, eklediğimiz yerler belli olmayacaktır. Şimdi bu tarafta beş tane zürafa bırakmıştık. bir, iki, üç, dört, beş tane. Burada da yine beş tane ilerleyelim önce.
Evet, iki, dört, beş. Şu altıncıya geldiğimde geri döneceğim. Bu altıncıya geldim. Hemen geri dönüp e, buradan artık <clears throat> evet, buraları çektirirken hızlı çektirmezsek böyle sorunlar olmaz. Altıncıya geri döndüm. üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Evet. Şimdi gene burada yaptığım gibi dördüncüye tekrar geri döneceğim. Ara modelimi bırakacağım. Bunlardan üç tane bırakmayı düşünüyorum hanımlar. Sonra tekrar bir tane de bundan yapalım. Ee, üst kısma bu mavimizle, petrol rengimizle devam edelim. Evet, aralarına üç tane bıraktım. Bu ara modelimden üçlü pırpırlardan üç tane bıraktım. Bir tane daha gene bu kenara yapraklı modelimi hazırladım. Ee, şimdi buradan petrol rengimle şuradaki e, dört tane pırpırımız vardı. Bu dört tanenin en uçtakine tutturuyorum ipimi. Biraz paylı kaldı. Hemen yandaki pırpırın içerisine gelip buraya şöyle minicik bir köprüm oluyor. Şöyle minik bir köprümüz oldu. Buradan hemen şunu da kaldırıyorum yukarıya doğru. İçerisine geçiş yapıyorum. Buradan iki tane gözleme ile başlayacağım. bir ve iki. Böyle iğnemin geçebileceği büyüklükte. İpimi atlatıyorum. Kenar artırması var bu modelin. Şimdi kenar artırmalarını yaparak ilerleyeceğiz. Burada kenar artırmalarını yaparken artırmaları küçük yapalım. Eğer büyük yaparsak modelimiz yamuk gider.
Kenardakileri tekrar batıyorum. Yeni başlayan arkadaşlar için söylemiş olayım. Şu kenardakileri hep sürekli tekrar aynı içine batarak gittiğimde kenar artırmasını yapmış oluyorum. Sayım üç oldu. Tekrar ipimi atlattım. İpimi atlatırken de böyle tam üzerinden geçecek şekilde atlatıyorum. Bolluk olursa eğer kenarlarda taşma yapabilir. Evet, dört tane oldu. Bir tane daha yapacağım şimdi. Gene ipimi atlatıyorum. Başa doğru aldım. Eğer ipiniz kıvrışıyorsa, yani yaptıkça kıvrışabilir. Gerdirmeyi unutmayın hanımlar. Arada gerdirirseniz eğer e, rahat edersiniz. En başlarken de mutlaka gerdiriyoruz zaten, özellikle filoş iplerde. beş tane oldu gözlemem. Şimdi de bunu bir olana kadar eksilteceğim. Gene ipimi başa alıyorum. Eksiltmeye geçerken de bunun içerisine tekrar battığımızda artırma yapıyorduk ya, hiçbir şey yapmadan yandakine geçince de eksiltmiş oluyoruz. Burayı şöyle birlikte tamamlasak iyi olacak. Bakın dört kaldı, beş taneydi, dört kaldı. Tekrar başa doğru alıyorum ipimi. Bütün gözlemelerin içerisine batarak Benim parmağım geliyor olabilir ama ben arada yine göstermeye çalışıyorum hanımlar. Bakın şöyle üç tane kaldı şimdi. iki ve bir kalacak şimdi. Bir kalacağı zaman da şöyle içerisine geçiyorum. Burayı şöyle iki kere de dolayabilirsiniz. İçerisine geçip en tepeye bir yaptım. Yukarıya doğru da kaldırdım. Bütün e, düğümler yerine otursun diye şöyle buradan kesiyorum. Bunu da en dipten alacağım. Bir tanesini e, iç kısmını böylece tamamlamış olduk. Şimdi yanındakinin tekrar başlangıcını hemen göstereyim. Onları da ben tamamlayacağım zaten. Gene aynı şekilde buradan şöyle başlayacağız. İsterseniz şöyle uca da getirebilirsiniz. Buradan yani şöyle uç kısma da getirebilirsiniz. Yandakine geçiyorum. Şöyle küçük bir burada köprüm oldu. Hemen içerisine geçiş yapıp buradan iki tane minik pırpırla başlıyorum. Bir ve iki. Videom uzamasın hanımlar. Bunu tamamlayacağım. Ben diğerini de şöyle şuradakini de şuradaki modeli de şöyle sütlü kahveyle yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet hanımlar, bu iki tanesini tamamladım. Bakın şu anda ütüsüz halleri. Kahverengiyle de yaptım bu şekilde. Şimdi krem rengimizle bunların etrafından bir kontür işlemimiz olacak. Şuradan dipten başlayacağız. Şurada en e, köprü olarak başladığımız yerden ipimi tutturuyorum önce. Bu ipi de şöyle içine yedirerek götürebiliriz. Şuradan. Bütün yandaki, e, buradaki gözlemelerin hepsine batarak kontür geçeceğim.
Bu ipimiz de arada kalmış oldu. Böylece yedirmiş olduk. Buradan devam edip gideceğim. Ne büyük ne küçük, sadece üzerlerinden kontür geçecek kadar ipimi atlatarak ilerliyorum bu şekilde. Şimdi buraya tepe noktasına geldik. Bunun içerisine battık ya. Tepe noktasındakinin içine battık. Gene buraya rahat dönebilmek için bir kez daha batacağım. Buradaki düğümüm içeride kalacak kadar bir e, pırpırla dönüyorum burayı dönerken. Ortadaki düğümüm içeride kalacak kadar. Buradan aşağıya doğru geliyorum. En dip noktasına kadar ineceğim. Hiçbir e, gözlemeyi atlamıyorum. Hepsine batacağım buradakilerin. Bu kontürlü olan modellerin bozulma ihtimali çok çok az hanımlar. Yani e, bunlar kesinlikle bozulmayacak ve ütü, ütüye de çok güzel gelebilen modeller oluyor. Şimdi en diptekine de şöyle batıyorum. En diptekine battım. Buradan şimdi şuradaki yandaki köprü yapıp başladığımız yere de buradan geçiş yapıyorum. Burayı yapıyoruz ya, bunlar bu geçişi yapmamız bu yapraklarımızın birbirinden böyle ayrı durmasını engelleyecek. Açılmayacak yani arası. Burada bunlar bu şekilde düzgün bir şekilde kalacaklar. Şimdi bunun da gene etrafından dolanıp bitireceğim. Şöyle hepsine batarak. Yazmamın kendi içerisindeki rengi kullandım ben burada. Ee, sarı falan da kullanabilirsiniz bu kontür işlemlerini yaparken ama krem renk olursa çok güzel oluyor. Eğer orta kısımlarda açık renk kullanıyorsanız kenar kısımların kontürlerinde de koyu renk kullanırsanız, yani birbirine tam zıttını kullanırsanız e, güzel oluyor hanımlar.
Tepe noktasına geldiğimde düğümümün etrafını dolaşacak kadar attım ve aşağı ineceğim. Biraz ağır bir model gibi gelebilir ama e, yani günde bundan mesela iki tane, üç tane yapabilirsiniz bence oturduğunuz zaman. Tabii ki gene de zaman ayırmak gerekiyor. Son iki tane ve şu dip noktasında o ilk attığımız köprünün olduğu yere geldim. İyice sıkıca düğümümü de attım. Buradan dipten kesiyorum. Bakın görüntüsü bu şekilde. Dediğim gibi ütülü, ütülü gibi duran bir model ol, olacak. Ee, şimdi ben şu kenardakinin de yine kontürlerini tamamlayayım. En son yine bir işlemimiz daha var, ona geçelim. Evet hanımlar, kenar kontürlerini ikisinin de tamamladım. Bakın kahverengi de gerçekten çok güzel oldu. Şimdi burada yazmamın içerisinde sarılarım da vardı. Burada ortada bir tane şöyle yerimiz vardı. Köprü atarken bir tanesini atlayarak yapmıştık ya. Oraya gelip şöyle buraya üç tane pırpır yapacağım. Evet, üç tane sıkıca yaptım ve kesiyorum. Bunu da şöyle yukarı doğru kaldıracağım. Bu tam orta kısmında şöyle olacak. Evet, modelimizin e, bitmiş hali bu şekilde olacak hanımlar. Ben şunu da yapayım. Bakın şu anda ütüsüz hali aslında. Ama çok hafif bir şekilde gene ütü yapacağım ben. Çünkü bu iplerle ütüler çok güzel oluyor gerçekten, kalıp gibi. Düğümler ya hem yerine oturuyor ütüyle hem de daha çok sıkışıyor. Hafif bir şekilde ütüsünü de yapayım. En son şöyle yazmamızın üzerinde duruşuna da yine birlikte bakalım.
Evet hanımlar, bakın. Hepsini tamamladım. Ütüsünü de yaptım. Çok çok beğendim gerçekten. Çok güzel bir model oldu. Yapımı da çok güzel, çok keyifli. Görüntü olarak da çeyizlerinizde falan da yapabileceğiniz bir model oldu. Burası modeli yaptığım ön yüzüm. Yazmamın ön tarafı. Şöyle tutayım. Ekran görüntüsü almak isteyenler olursa alsınlar. Bütün aşamalarını detaylı olarak anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Ee, nerelerine dikkat ediyorsam hepsini söylemeye çalıştım. Bu modelde önemli olan şey şu kenarlarda taşmaların olmaması. Kenarına kontür geçiyorsunuz. Evet, o kapatabilir. Taşma olsa bile bu kapatır. Kenarda geçtiğiniz kontür orayı kapatır ama e, muntazam olması için o kenarlarda hiç taşma olmadan yaparsak daha bir güzel görüntüsü oluyor. Şimdi şöyle bir de bu tarafından. Burası da arka tarafı, arka yüzü. Sağdan sola giden arkadaşlarım sadece öndeki şu sarı pırpırları bu taraftan ekleyecekler. Diğer yönden gidenler için. Benim çok severek yapacağım bir model olurdu bu. Ee, yapıyor olsaydım da aşağı yukarı iki yüz otuz T L civarlarında yapardım. Bu sıklıkta yapıyor olsaydım. Ee, ben devam edecek olsaydım hanımlar aynen böyle devam ederdim. Hiç arasını falan açmazdım. Ee, ya da daha sık da yapmazdım mesela. Benim bu modeli gördüğüm e, sayfada e, ya da aldığım arkadaşta bu modelin arası daha açıktı. Şöyle şuradan ikincisi mesela başlıyordu. Ben biraz hem sık yaptım. E, burada en azından iki tanesinin yapılmışını görmek için, yani ekrana sığsın diye, hem de kendim yapıyor olsaydım çok da boşluk bırakmadan bu şekilde devam eder giderdim. Şöyle yazmam. Yazmamın içerisindeki renkler. Çok güzel bir yazma gerçekten. Benim çok çok sevdiğim bir yazma. Bu da gene. Zaten yazmalarımı alırken çok özenerek seçiyorum gerçekten renklerini falan. Bakın yazmamızın içerisindeki duruşu da böyle. Bütünüyle tamamlandığında gerçekten çok hoş duracak bir model. Bütün yazmada tamamlanıp bittiğinde.
<clears throat> Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Yaparım diye düşünüyorsanız kaydetmeyi unutmayın videoyu. Beğeneceğini, seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa videoyu onlarla paylaşabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeniyorsanız eğer beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.